İşini bitirdik. Gülerek takıyoruz. <laughs>
Ali abi.
Efendim abi.
Bu sesle güldürüyor musun?
He?
Bu sesle güldürüyor mu seni?
Güldürür. <laughs> Güldürmez mi? Al oğlum. Ekipmanları. Gülmüyor musun? <laughs> Adana'dan değerli müşterimiz gelmiş. Gülmek için gelmişler buraya. Adana'da yolda, Ozan'da yolda kalmışlar. Bizi aramışlar. Biz de vardık, lastikleri söktük geldik. Değerli dostlarım, gülen adam olarak teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu sıcakta e, bize görmek için geldiğiniz için Allah razı olsun hepiniz. Ben gülen adam Ali Tutar.
Evet, niye size gülen adam diyorlar?
Kozan meşhur olduğu için, gülen adam olduğu için. <laughs>
Evet, çok sıcak aslında, hiç gülünecek bir hava yok.
Ama biz gülmeye alıştığımızda mecbur gülüyor.
Sıcakta gülmek yoruyor mu?
Yok, yormaz. Herkes çenesi ağrır, benim çenem ağrımaz. <laughs>
Evet, kaç derece sıcakta çalışıyorsun?
altmış derece. <laughs> Bize gece gündüz fark etmiyor. Geceleyin gene gülüyor.
Niye?
Soğuk olmadığı için. <laughs>
Peki hiç sinirlenmiyor musun, üzülmüyor musun?
kırk yılda bir. kırk yılda bir sinirlenirim. O da çocuklar damarıma basarsa, yoksa yok. <laughs>
Peki e, bu sıcakta lastik değiştiriyorsun. Nerelere gidiyorsun? Ne ilginçlikler yaşıyorsun?
Vallahi çok çeşit arkadaşlarımız var. Yani sıcakta yoruyorlar ama gülerek değiştiriyor. Aha gülen adam gelmiş diyerek direkt kendimizi lastiğin içine at, arabanın içine atıyor. Sıcak soğuk dinlemiyor, öyle diyeyim size. Ama zevkli oluyor. Yani parayla değil, dost gönlüne yapıyorum ben bu işi. Zengin grubu olanları güzel çok seviyorum. <laughs> Zengin grubu. <laughs>
E, cenaze arabasından bahsetmiştim. En çok cenazelerde mi zorlanıyorsun?
Vallahi en çok cenazede zorlanmıyorum. Ben kendimde zorlanıyorum. Ben de kendimi orada hissediyorum gibi geliyor kendime kendime. Onun için <laughs> fazla yapamıyorum orada. Cenaze onun için göndermiyorlar.
Yasak mı cenazelere gitmek?
Ben kendime yasak koydum çünkü güldüğüm için. Bundan daha önceler bizim cenazeye gittim. Bizim bir arkadaşımız vardı. Haydi kardeş cenaze gelmiş dediler. Ya cenaze ağlıyorum, beni çağırdı gülmek için dedilerdi. Ben de onun için geldim dedim. Millet başlara kahkaha atmıyor.
<laughs> Yani yapacak bir şey yok. Yani kendi cenazeme başka cenazeye gidemiyorum. Onu söyleyeyim.
Peki, e, lastik değiştirirken böyle bol kahkahalı unutamadığın bir anın var mı?
Kış lastiği değiş, yaz lastiği değiştirirken, kış lastiği değiştirirken en çok gelirler. Gülmeye gelirler. Yani ekseri akşamları daha çok yoğun tempo oluyor. Yani gülerek değiştirmek, gece arasında çalıştığımızdan abartma rahatsız oluyor ama yapacak bir şey yok. Gülerek değiştiriyor. Diyorum.
Beş kuruş. Bir daha yapalım abi. Sen yapmaya çalışıyor.
Yok. <laughs> Tamam. Benim yerime gülüyorlar. <laughs>
Gel abi sen.
Günün yirmi dört saati lastik takmayla geçiyor günümüz. Hemen gülüyor hem eğleniyor. Hepsine Allah razı olsun. <laughs>
Bu sıcakta gülecek enerjiyi nasıl buluyorsun?
Dostlara borçluyum. Gelen misafirlere borçluyum. Hepsine borçluyum.
Gülerken de terliyor musun?
Ne demek ne demek? Tövbe çıkıyor. <laughs>